Merhaba dostlar. Bugün e, dünkü videoda bahsettiğim hasatı bugün gerçekleştirebildim. Hani bahsetmiştim ya, ilgilenemedim bahçeyle fazla diye. Bugün biraz ilgilenmeye çalıştım. Böyle fasulye var. Yarım çuval kadar. Domatesler. Bir çuval dolusu biber. Üzerinde salatalıklar. Biraz tabi tazeliğini bazıları kaybetti ama onlar da salçalık olarak toplanmadı. Gördüğünüz gibi kabaklar burada. Evet, benim <laughs> dört çarpı dördüm. Pat pat diye tabir ettiğimiz araç. Her işimi görüyor. Biraz bakıma ihtiyacı var. Bunun da bakımını yaptığım zaman videosunu atarım. Buralar hep ottu gördüğünüz gibi. Biçebildiğim kadarını biçtim. Ee, biraz e, bitkilerin güneş ışığı alması için işte bu mısırlar falan, diğer yerdeki mısırlar daha güneş ışığı aldığı için onlar bayağı gelişmişler. Bunlar otlardan dolayı gelişim gösterememiş. Ee, şöyle kayısı ağacı da biraz ferahladı. Ya bugün ben erken gelip daha çok iş yapmak istiyordum ama başka işlerimden dolayı biraz geç geldim. beş sularında geldim. Şu anda saat yedi buçuk. Fasulyeleri görüyorsunuz. Buraları temizledim. Dün sulama yapmıştım zaten. Buraları temizledim. İşte biraz rahatladı. Tabii bu otlar yerde kalmayacak. Bu otları toplayıp kompost haline getireceğim. Yani bu bahçede hiçbir şekilde hormon veya suni gübre gibi e, ürünler kullanılmadı. Zehirler kullanılmadı diyeyim. Ben onlara zehir diyorum. Bir de diyorlar ya hani ilaç attın mı? İlaç şifa veren bir şeydir. Bunlar şifa değil. Yani bildiğin zehir. Ee, böyle buraları düzenledim. Sebzeler toplandı. Son durumu göstereyim dedim. İşte şuraya falan giremedim. Burası da hala ot içinde. Yarın gelebilirsem, yarın yapmayı düşünüyorum bu işi. Yarın da işte elma bahçesine, meyve bahçesi var bir tane de küçük böyle hobi bahçe. Meyve bahçesinde olabilirim. Burası bir gün daha sarkabilir. Gördüğünüz gibi toprağın bereketini görüyorsunuz. Ya ben hani şu yabani otları bile gördüğüm zaman bereketi görüyorum ya. Hani bakın yani başka bahçe, başka bahçelerde Ee, nasıl söyleyeyim, hani bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur tabiri. Baktığın zaman yabani ot bile çıkıyor. Ben sadece e, güvercin gübresi ve sığır gübresi kullandım. Kompostumu da kendim yapıyorum. Sıvı gübremi kendim üretmeye çalışıyorum. Böyle dostlar. Bahçeden bir son durum videosu gördüğünüz gibi. İşte şu, ben bu çuvalları sulamada kullanıyorum. Burada damlama sulama kullanamıyorum ne yazık ki. Vahşi sulama yapmak zorundayım. Üzülerek söylüyorum. Yani ama biraz zaruriyetten kaynaklanıyor. Ee, pompadan aldığım su çok güçlü. Damlama sulama yapmama imkan vermiyor. Ha, bir depoyla depoya biriktirip yapılamaz mı? Yapılır. Onu da düşünüyorum. Ama şu anda böyle bir geçici olarak bu şekilde sulama yapıyorum. Ha, onu söyleyecektim. Bu çuvalların içinde toprakla, toprak dolu. Tek tek toprakla ağzını kapatıp açmaktansa bu çuvalları doldurdum bu şekilde. Kaldırıp diğer kanala bırakıyorum. Bazen birini iki tane koydum ki yarım açıyorum ağzını dolduktan sonra gibi pratik e, yöntemlerle bahçeyi bu hale getirdim. Bu da komşunun bahçesi. O da çok güzel. Onlar, o damlama sulama yapıyor. Hani onunla anlaşıp belki de şey de yapabilirim. Hatlarından şey alabilirim yani. Damlamaya. Ücretini veririm. Belki seneye o şekilde yapabilirim. O böyle yaptı. Onun da gayet sağlıklı bahçesi. Yani köylü ürettiği zaman bir şeyler oluyor. Yani bence yirmi birinci yüzyılda en kıymetli şey toprak arkadaşlar. Bunun değerinde belki ben Dante gibi ortasındayım ömrün. Ama çocuklarımız, torunlarımız bunu daha iyi anlayacaklar ne yazık ki gibi geliyor. Umarım, hep diyorum ya videoların sonunda, en güzel yarınlar bizim olsun diye. O yarınlar dilememin sebebi yarınlardan korkuyor olmam. Ee, sürekli iklimlerin değiştiğini, yani baktığınız zaman otuz sene, otuz beş sene doğa için mikroskobik bir zaman. Ama otuz sene içinde ben, klişe olacak ama dengenin ne kadar bozulduğunu kestirebiliyor olmam beni korkutuyor. otuz sene. Çok hızlı bir şekilde doğa şu anda alt üst oluyor. Ve yani yapabileceğimiz tek şey elimizden geleni yapmak. Diğer komşum bahçesini o da sulamış bugün. Bu meyve bahçesi. Durumlar böyle dostlar. Her zaman dediğim gibi en güzel yarınlar bizim olsun. Görüşmek üzere.